Her yıl Zürih grubu karının belli bir oranını vakfa ayırıyor.
Vakfa ayırıyor, evet.
Vakıf da bunları alıyor. Kâr amacı gütmeyen bir vakıf zaten. Bunları tüm dünyada sosyal projeler için bu bahsettiğim sosyal eşitlik üzerine, mental sağlık üzerine, küresel ısınma ve kriz durumlarında ani müdahale olarak kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle söyleyeyim ama size, Türkiye en fazla hibe ve destek alan ülke. Baktığımız zaman yaklaşık 12 milyon dolara geliyor aldığımız vakıf.
Bu aslında çok çok iyi bir rakam değil mi?
Sadece sosyal sorumluluk bu arada karşılıksız. Çok iyi bir rakam.
İyi bir rakam.
Tabii, tabii.
Peki, şimdi biz ülke olarak dünyanın en kötü ülkesi de değiliz, değil mi?
Yok canım, gayet iyi.
Gayet iyiyiz ama daha çok proje alıyoruz.
Tabii ki.
Bunun sebebi o zaman sizin ekibiniz daha mı çok proje çalışıyor? Yani çünkü ben görüyorum ihtiyaç haritası da çok güzel çalışıyor. Daha iyi şeyler çıkıyor ve siz STK'larla çok iyi beraber çalışıyorsunuz.
Evet.
Bunun mu etkisi oluyor?
Şöyle, hayatta olduğu gibi işte de iş ortaklarınızı doğru seçeceksiniz. Ama başta biz evet bu projeler konusunda stratejimiz çok net. Sosyal sorumluluk bizim için kenarda yaptığımız bir tali iş değil, ana core işimizin bir parçasıdır.
Hı hı.
Burada 2018'den beri ben dahil, üst yönetimimiz dahil, bu işin içindeki arkadaşlarımız dahil olmak üzere hep beraber stratejimizi çok net koyduk. Kadın ve çocuk başta olmak üzere bulunduğumuz topluma katkı sağlayacak projeler diyoruz. Kırsaldaki kadın öğretmenler çok net. Yan yanayız mental sağlık üzerine. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile bu arada küresel ısınmanın etkilerini azaltma üzerine projelerimiz var. Bunun yanında İKSV'nin biliyorsunuz ana sponsoru, tüm festivalleri ve İKSV'nin binası dahil olmak üzere bizim sigorta korumamız altında.
Evet.
Aynı zamanda da her yıl film festivali kapsamında eski bir Yeşilçam filmini restore edip aslına uygun, dijital değil, aslına uygun her bir kare üzerinde çalışılıyor.
Hı hı.
Yeni nesillerle, seyircilerle buluşuyoruz. Bu işimizin bir parçası ve işte yani sigortacılık tarafında ne kadar yaratıcı ve ne kadar çalışıyorsak sosyal sorumluluk alanında da o kadar çalışmak istiyoruz. Ve sadece para verip vicdanımızı rahatlatmak değil, o projelerin bizzat içinde olmak, bizzat projelerin parçası ve yöneticisi olacak şekilde.